5 ay sonra Oha Diyordu projesini hayata geçirmeye karar verdiler. Kanalın ismini Melih koydum. Temmuz ayında ekibe ben de katıldım ve 15 Temmuz 2014'te ilk videomuzu yayınladık deneylerle başlayan maceramız sürekli yeni formatlar ekleyerek bugünlere kadar geldi. 1 milyon aboneyi geçtiğimizde o ad toplam 674 video. Başla başla başla. başla. Ne yapıyorsunuz o Tamer ne yapıyorsunuz be? Gel geç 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 geç. Ne yapıyorsun oğlum? Tamer. Dur dur. O kadar sen de mi varsın? Hayır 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 hayır. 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 Arkadaşlar ben Cem. Oha diyorum kanalından. Hepinize selamlar. Yine enteresan bir deneyle karşınızdayız. Bugünkü deneyimizde Mentos ve Kola gerekli bize. Bizde 25 milyona yakın YouTube ziyaretçisi var. Yani daha kazanacak çok abone, eğlendirecek çok insan olduğunu biliyoruz. Bir yılı biraz aşkın bir sürede 1 milyon aboneye ulaştık. Az önce de bahsettiğim gibi bunun tek sırrı çok çalışmak ve tabii doğru içerikleri üretmek. Cem Dayı hoş geldin. Çok olsun oğlum.

Çoktan değişti. O iki video ile Merhaba arkadaşlar o adamın kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Ben Serdar. Ben Okan Arkadaşlar Serdar ekibimize yeni katıldı. Kendisi editör olarak çalışıyor. Arasında da böyle videolarımız çıkacak. Tabii ki herkes gibi sen de videoları çıkacaksın. E, bugünkü deneyimiz, bugün bir deney yapacağız arkadaşlar. Ne hakkında? Deneyimiz bu zincir hakkında bu 150 video sadece iki kelimeden oluşan bir ifade ama aslında 150 video 150 ayrı fikir, 150 ayrı çekim öncesi hazırlık, 150 ayrı çekim, 150 ayrı kurgu, 150 ayrı yükleme, 150 ayrı yayına hazırlık demek. Demek istediğim şu an bir başarıdan söz ediyoruz. Ay yapacağım. Ha süper. Ne kadar uzun süre bu ofiste kalacağımız belli değil. Yani o Artık bakacağız dışarıdan başladık çünkü her tarafta çok fazla anılar var çok fazla hatıralar var. Evet, evet hele şurada arkadaşımız grafik yapmışlar. Ne yazıyor yani. burada abi? Ben bilmiyorum. Opak yazıyor galiba. Opak yazıyor. Ben burada Atatürk yazan var. O yarım var. kalmış galiba. Polis gelmiş. Kapımızı ya. çaldıkları var. Aa kapımızı çaldı. Kapı yok bu arada <laughs> şunda. Kapıyı düşün, Evet. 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 Şu, Başkan evet. senin ilk videom buradaydı. Anlatsana evet, abi. Evet burada başlamıştık. Ondan sonra oraya çıktık. çok güzel işler beraber ürettik. Ama artık ofisimizi, medya ofisi kapandı. Bunu da aslında yavaştan sökebiliriz. Evet. Ee, de videoda sökebiliriz.